Bah, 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 bah. Oğlum bu koala hayvanları nasıl başarılı yapıyor lan bu işi? Allah! Murat! Bak ben sana söyleyeyim Sadi hayatta düşmez! Adam tabi evrimini daha tamamlayamadığı için Ahmet! Ha beş maymunu gibi sarıldı kızı! Sadi! Şş, koala Sadi lan! Abiler ne yaparsanız yapın konsantrasyonumu bozamazsınız. Oğlum sen daha duracak mı lan? Daha duracak mı böyle? Bak böyle duracaksan söyle beni atlayayım oğlum ya. Gerçi beş dakika daha dayanırım gibi geliyor ama. Aynı anda mı atlasak lan? Hep beraber atlayalım. Hep beraber diskoya gidelim Ahmet. Sadi. Vallahi mı? Aslında ben bu oyunu her türlü alırım ama ...atlayalım diyorsanız atlayalım hadi. O zaman sayıyorum üç hep beraber atlıyoruz gençler tamam mı? Tamam! Hadi! Bir! İki! iki üç. üç! Ya arkadaş birbirine bu kadar güvensiz, bu kadar uyumsuz bir ekip olabilir mi ya? Olabilir mi ya? Abiler ben size söyleyeyim atlayın şimdiden. Ben daha dururum çünkü rahatım yani güvenli moddayım. Bravo Sadi, bravo! Ahmet aslında iyi çocuk ama işte acıkınca kimyası değişiyor. Açıkçası ben gizli gizli Hindistan cevizlerinin yediğini düşünüyorum. Zaten bunu ünlüler adasında da sevmiyorlardı. Biz de sevmiyoruz. Murat abiyle konuştuk onu yazacağız. Yarın gider. Valla sadece Lili Cengiz arkadaşımız ünlüler değil de gönüllüler tarafına davet edildiği zaman büyük hırs yaptı. Adeta insanlıktan çıktı yani olayın özü bu. Mangalda sucuğu bu yedi, kahvaltıyı bu yaptı, otelde masaja bu gitti. Hayır yani normal hayatında evine et alamayan insan adadan bildiğin kutasası olup öyle çıkacak ya. Biz Ahmet arkadaşımızla konuştuk, yarın onun ismini yazacağız. Olay bu. Güle güle Sadi. Sadi ile Murat Gönüller Adası'ndan arkadaşlar. Tabi belli bir geçmişleri var. Bir gün baktım bunlar böyle kayanın arkasına pısmış fısır fısır konuşuyorlar kendi aralarında. Ben de gittim ikisiyle ayrı ayrı anlaştım. Yani neden yaptım bunu bilmiyorum. Yani benim stratejim de yok. Tedirgin oldum herhalde biraz. Ben şunu kayaların arkasında bir hiç edeyim şu ikisi görmeden. Kafa kaşını gözünü ne yapıyorsun lan öyle? Bambaşka şeyler olacak. Tipe bak ya. Gel. Aşkınla ne garip. Hallere düştüm. <laughs> Her şeyim tamamdı. <laughs> Bir sendin oksan. <laughs> Yağmur yaş demedim Yollara düştüm. İçim ürperiyor. Ya evde yoksa. <laughs> Elbisem gündelik. Babucum deli, haberi olsa da sobayı yaksa. Yağmur elime düştü üstelik, içim ürperiyor. Sabahlara kadar <laughs> içsek sevişsek Neler <laughs> ne ben işe gitsen, <laughs> Ne sen ayılsam <ayımsen, gülüyor> Derin bir